10 sene içinde, 20 sene içinde neyse, 100 bin senelik gelişme yaşanacak diyor. 100 bin seneye bedel yani bu gelişme. Öyle bir çağdayız ki, böyle kuantum sıçramaların tam böyle yapıldığı bir çağdayız. Yani e, Ray Kurzweil diyor ki, önümüzdeki 10 sene içinde, 20 sene içinde neyse 100 bin senelik gelişme yaşanacak diyor. 100 bin seneye bedel yani bu gelişim. Yaşanacak gelişmeler. Neden? Çünkü exponential gidiyor. Bütün teknolojiler aynı anda birdenbire hızlı hızlı ilerliyor. Bu yani bu kadar bilgi patlamasının, teknoloji patlamasının e, yaşandığı başka bir çağ olmadı. İnanılmaz katlanarak bütün dünya, e, bütün yeryüzü birbirine connected, iletişim halinde. En ufak bir şeyden haberimiz oluyor. Bir bilgiyi, bir hissi, bir duyguyu paylaştığım zaman dünyanın her tarafına ulaşabiliyorum. Bir laptopunuz varsa, cep telefonunuz ve internetiniz varsa kendi şirketinizi kurabiliyorsunuz. Kendi varlıklarınızı üretebiliyorsunuz. Dünyaya katkınızı bütün dünyaya paylaşabiliyorsunuz. Bir kitap çıkardığınız bütün dünyada satabiliyorsunuz. Öyle bir çağdayız ki artık. Bir müzik akımı başlatıyorsunuz. Bütün dünyada müziğiniz dinleniyor. Bir işte moda markası yapıyorsunuz, bütün dünyada moda markanız yayılıyor. Bir aplikasyon teknoloji geliştiriyorsunuz, bütün dünyada bu kullanılmaya başlanıyor. Çok kısa sürede TikTok gibi, Instagram gibi, bütün insanların hayatını değiştiriyor. E, bu kadar yeniliğin, teknolojinin hızlı yaşandığı ve işte blok zinciri teknolojisi başladı bir anda ve e, her şeyin sanal ortamlara taşınacağı taşındığı bir network çağına giriyor. Bütün mesleklerin yeniden tasarlanacağı, işte yapay zekanın e, liderlik sahibi olacağı ve aha, herkesin yapay zeka ile algoritmalarla, makinelerle yeni medeniyetler inşa edeceği, yeni inovasyonlar yapacağı, inovasyonun çok hızlanacağı bir çağa giriyoruz. Baş döndürücü bir çağ. Bu. Böyle bir çağda eğitim sistemine de sıfırdan düşünmek gerekiyor. Yani orada hayal gücü inanılmaz geçer her şey hayal gücüne bağlı. Ezber beş para. Ezberledin her şey Google sana iki saniyede veriyor. iki saniye bile sürmüyor. Dolayısıyla bilgi artık hiçbir değeri yok bilginin. Aa çok iyi bir fikrim var. Herkesin kaç milyar insan var? 7 milyar insan var. 7 milyar insanın trilyonlarca fikri var. Hiçbir hükmü yok fikir. Fikri sen nasıl sistem kurarak hayatın içine aktarırsın? uzun vadeli maraton nasıl kurarsın? Bunun peşinde hani girişimci gibi yarının modellerini, sistemlerini, hizmetlerini, ürünlerini, sanat eserlerini nasıl verebilirsin? Gelecek nesle hitap eden ürünleri nasıl düşünebilirsin? Firmaları. Bunları konuşmamız lazım. Yani artık Z nesli de değil bak. Z neslinden bahsediliyor bütün dünyada. Z nesli de hakikaten yenilikçi bir nesil evet. Ama ben artık Z neslini de değil de alfa neslin düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Alfa nesli asıl önemli. Şu anda alfa nesli daha ilkokulda var. Ya da bebekler şu an. Asıl dünyayı değiştirecek olan onlar. Acaba onların dünyası nasıl bir dünya olacak? Hayal edemeyeceğimiz inanılmaz bambaşka bir dünyada yaşıyor olacaklar. Biz bu dünyada Türkiye olarak nasıl yer alacağız? Nasıl yer almayı düşünüyoruz? Bunları konuşmak lazım. <laughs>